Einstein on dört Mart bin sekiz yüz yetmiş dokuz tarihinde Almanya'nın Ulm kentinde dünyaya geldi. Ailesi doğduğunda kafasının çok büyük ve şekilsiz olduğunu görüp onda bir anormallik olduğunu düşündü. Neyse ki doktorları birkaç hafta sonra çocuğun kafasının şeklinin normale döneceğini söyleyerek onları yatıştırdı. Büyük annesi Einstein'ı ilk gördüğünde koca kafalı ve çok ama çok şişman bir bebek olduğunu söyledi. Einstein'ın kafasının şekli gerçekten de normale döndü. Ama bu sefer de ailesi dört yaşına kadar konuşamayan Einstein'da zeka geriliği olduğunu düşündü. Albert Einstein'ın yıllar sonra oğlu Hans'a anlattığına göre okuldayken öğretmenleri kendisi hakkında bir rapor hazırlamış ve bu raporda Einstein'ın kafasının yavaş çalıştığını, asosyal olduğunu ve sürekli saçma hayaller kurarak günlerini boşa geçirdiğini belirtmişler. Einstein boş zamanlarında en çok keman çalmayı severdi. altı yaşından on üç yaşına kadar özel keman dersleri aldı ve tüm hayatı boyunca da keman çalmaya devam etti. Söylediğine göre en güzel fikirler aklına hep keman çalarken geliyormuş. Çünkü keman beynini özgür bırakıyormuş. Einstein kendisiyle bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yapılan bir röportajda hayattaki en büyük zevkinin keman çalmak olduğunu ve eğer fizikçi olmasaydı müzisyen olmak istediğini söylemişti. Einstein'ın hiç arabası olmadı ve araba kullanmayı da hiç öğrenmedi. Ayrıca üstüne başına da hiç dikkat etmezdi. Saçlarını taramaz ve çorap giymeyi de kesinlikle reddederdi ve hatta çorap giymemekle övünür ve gurur duyardı. Beyaz Saray'ı ziyarete gittiğinde bile saçlarını taramamış ve çoraplarını da giymemişti. Artık saçlarından mı, karizmasından mı, yoksa hiç giymediği çoraplarından mı bilmiyoruz ama kadınlar Einstein'ın etrafında pervane oluyorlardı. İlk eşi Mileva Maric ile evli olduğu sırada altıdan fazla kadınla aşk yaşamıştı ve kuzenine yazdığı mektuplarda kadınların ona olan aşırı ilgisinden rahatsız olduğunu dile getiriyordu. Albert Einstein ile Mileva'nın evlilikleri bir süre sonra kötüye gitmeye başladı. Çift çocukları için evliliklerini kurtarmaya karar verdi ama Einstein'ın bir şartı vardı. Hazırladığı evlilik kontratını Mileva kabul ettiği takdirde evliliklerini sürdürmeye razıydı. Bu kontrata göre Mileva, Einstein'ın kıyafetlerini ve dolabını temiz tutacak, her gün odasına düzenli bir şekilde üç kere yemek getirecek, yatak odası ve çalışma odasını toplayacak ve masasını asla kullanmayacak, Einstein ile yan yana oturmayacak, Einstein ile seyahat etmeyecek, Einstein'dan hiçbir fiziksel ya da duygusal yakınlık beklemeyecek, eğer Einstein susmasını isterse hemen susacak. Eğer Einstein bulunduğu odadan çıkmasını isterse itiraz etmeden odayı derhal terk edecek. İnanması çok güç ama Mileva bütün bu şartları kabul etti. Ama tabii ki de evlilikleri uzun sürmedi ve birkaç ay sonra Mileva çocuklarını alıp evi terk etti.
Einstein de onun arkasından üzüldü zannetmeyin. Mileva onu terk ettikten sadece üç buçuk ay sonra, yani iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda kuzeni Elsa ile evlendi. Elsa hem anne hem de baba tarafından Albert Einstein'ın kuzeniydi. Elsa'nın annesi Einstein'ın teyzesiydi ve babası da Einstein'ın babasının kuzeniydi. Elsa ve Albert Einstein'ın aşkları bin dokuz yüz on ikide, yani Einstein hala ilk karısıyla evliyken başlamıştı. Albert Einstein bin dokuz yüz yirmi bir yılında fotoelektrik etkisi üzerindeki çalışması sayesinde Nobel ödülüne layık görüldü. Fotoelektrik etkisi en basit haliyle bir kaynaktan yayılan ışık veya daha yüksek enerjili elektromanyetik dalganın bir madde yüzeyine düşmesi sonucu maddeden elektron yayınlanması olayıdır. Boşanma sözleşmesindeki şartlar gereğince Albert Einstein, Nobel ödülünden aldığı bütün parayı ilk eşi Mileva'ya verdi. Albert Einstein, bin dokuz yüz otuz üç yılında Berlin Bilim Akademisi'nde profesör olarak çalışırken Amerika'ya geziye gitmişti. Bu sırada Hitler Almanya'yı ele geçirdi. Yahudi olan Einstein da haklı olarak Amerika'da kalmaya ve Almanya'ya dönmemeye karar verdi. Naziler Albert Einstein'dan o kadar nefret ediyorlardı ki evini yağmalayıp bütün kitaplarını yaktıkları yetmezmiş gibi onu daha asılmamış kişiler listesine alıp başına da beş bin dolar ödül koydular. Ayrıca akademik çevrelerde onun adının anılması yasaklandı. Gelelim dünyanın gelmiş geçmiş en ünlü denklemine. Bilim dünyasında çığır açan bu formül enerji ve kütle arasında ilişki kurar. En basit haliyle açıklamak gerekirse bir objenin kütlesi onun içindeki enerjinin ölçeğidir. Albert Einstein'ın devrim niteliği taşıyan izafiyet teorisinin bir sonucu olarak türemiştir. Tabii ki üzerine sayısız makaleler yazılan bu denklemi ve izafiyet teorisini açıklamak da anlamak da hiç kolay değil. Ama Einstein'a izafiyet teorisini kısaca nasıl anlatırsınız diye sorduklarında elinizi bir dakikalığına sıcak bir fırının içine sokun. Sanki bir saatmiş gibi gelir. Güzel bir kızla bir saat zaman geçirin, bir dakikaymış gibi gelir. İzafiyet budur, demiştir. Atlamadan da geçmeyelim. Atom bombası izafiyet teorisi sayesinde bulundu. bin dokuz yüz elli iki yılında İsrail'in ilk cumhurbaşkanı olan Chaim Weizmann vefat edince Einstein'a İsrail Cumhurbaşkanı olması için teklif yapıldı. Çünkü İsrailliler onun yaşayan en büyük Yahudi olduğuna inanıyorlardı. Einstein o zaman yetmiş üç yaşındaydı ve insanların dünyasıyla ilgilenmek ve resmi görevlerle uğraşmak için gerekli deneyimden de doğal yetenekten de yoksunum diyerek bu teklifi kibarca reddetti. Einstein öldükten sonra insanlar onun bedenine tapmasın diye cesedinin yakılmasını istemişti. yetmiş altı yaşındayken Princeton'da hayata gözlerini yuman Einstein'ın cenazesinden önce cansız bedenine otopsi yapıldı.
Otopsiyi yapan Doktor Thomas Harvey, hatıra diye saklamak ve üzerinde araştırma yapmak için Einstein'ın beynini cesedinden çıkardı. Beyni Princeton Üniversitesi'ne geri vermeyi reddedince de işten atıldı. Doktor Harvey araştırmaları sonucunda Einstein'ın beyninin normal bir beyinden farklı olmadığını gördü ve beyni iki yüzden fazla parçaya ayırarak araştırmaları için uzmanlara gönderdi. Sonradan ortaya çıktığına göre matematiksel ve görsel düşünme ile zaman uzay algısından sorumlu parietal lob, Einstein'ın beyninde normal bir insanınkine göre yüzde on beş daha büyükmüş. Einstein'ın beyninden geri kalanlar şu anda Philadelphia'da bulunan Mütter Müzesi'nde sergileniyor. Doktor Harvey otopsi sırasında Einstein'ın gözlerini de çıkarıp Einstein'ın göz doktoru Henry Abrams'a göndermişti. Einstein'ın gözleri şu anda New York'ta bir kasada saklanıyor.